Selamünaleyküm kardeşler. Bu dersimizde Fatiha suresini tecvidli olarak nasıl okumalıyız? Bunu ayrıntılı olarak ve tek tek anlatmaya çalışacağım. E, ayetleri sıra sıra anlatacağım ve e, en sonunda bir okuyuş yapacağız. Bismillah diyerek başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, besmele ile başlıyoruz. Bismillah diyerek, yani Allah ile başlıyoruz. Bismillah. Burada ne var? Allah lafzı, yani lafzatullah vardır. Lafzatullah'ta e, dikkat etmemiz gereken nokta burada lam ince mi okunacak yoksa kalın mı olarak okunacak? Lam harfi normalde kalın bir harf ama Allah lafzında yerine göre kalın ya da ince olarak okunabilmektedir. Bunu neye göre belirlenir onu söyleyelim. Bu lafzatullah'tan, lamdan önceki harfin harekesine bakıyoruz. Buradaki gibi esre ise, yani mi ve m olaraksa, ı'lıysa ince olarak, üstün ya da ötre ise, şöyle üstünse ya da ötre ise kalın okunur. Bismillah burada ince okunur. Bismillah diyemeyiz. Ve burada yine gizlenmiş mukadder bir e, elif var. Çeker olarak da söyleyebiliriz. Bu eliften sonra da sebeb medden hemze geldiği için, sükun gelmediği için meddi tabi yapacağız. Bir elif miktarı uzatacağız. Bismillahirrahmanirrahim diye devam edeceğiz. Ve elif rem takısı görüyoruz burada. Lam burada cezimli olursa buna izhar kameriye diyoruz. Buradaki gibi de direkt lam okunmadan sonraki harf, yani ra şeddeli okunuyorsa da buna da idgamı şemsiye olarak adlandırıyoruz. Ra'da hükmü ra kuralı var. Peki ra kalın mı ince mi okunur? Burada neye göre belirleniyor? Ra'nın harekesine göre. Ra'nın harekesi burada üstün. O zaman kalın ok olur. Esre olsaydı eğer ince okunurdu. Hirra, hirrahme, M'de bir elif çeker var. Bir elif miktarı mukadder elif olarak uzatıyoruz. Bundan sonra herhangi bir hemze ya da sükun olmadığı için bir elif miktarı uzanır. Rahmenirra. Burada da yine elif rem takısı var. Ve yine lamın cezim olmadığı için idgam şemsiye olarak geçer ve Rahim diye Ra'nın üstün olduğundan dolayı Ra'yı kalın olarak okumam gerekiyor. Rahim diye okumamız gerekiyor. Normalde mimin harekesi ne? Esre. Mi. Ama ayetin sonu olduğu için ben buna sükun vermem gerekiyor. Yani sükunu arız vereceğiz, duracağız.
Sükun arız dememizin sebebi durduğumuz için sükun. Geçildiği zaman eğer burada durmazsam normal esresini okurum. Harfi medden sonra sükun arız geldiği için meddi e, arız diyoruz. Elif, vav ve y geldiği zaman hareketsiz elif, yani hareketsiz vav ve hareketsiz y'yi harfi med diyoruz bu üç harfe. Bunların görevi önceki harfi bir elif miktarı uzatmaktı. Ve uzatıyoruz. Rahim, Rahim diye uzattık. Yavaş okuyorsak eğer dört elif miktarı, ortaysa iki ya da üç elif miktarı, e, hızlı okuyorsak da bir elif miktarı, iki elif miktarı uzatabiliriz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdü, elif lam takısı var. Burada izhar-ı kameriye yapıyoruz. Yani lam ortaya çıktığı için Elhamdü. Hamdü de mim sakin cezimli olduğu için ne yapmamız gerekiyor? Üç tane kural var. Mim sakin, yani mim cezim olduğunda. Cezimli mimden sonra mim gelseydi idgam misleyn ma'al gunne oluyordu. B gelseydi e, mimi sakin ihvası oluyordu. Cezimden sonra mim ve B'nin dışındaki harfler geldiği zaman da mimi sakinin e, izharı diyorduk. Yani dudak izharı diyorduk. Lillahi yine lafzatullah var. Lafzatullah var. E, li hareketi, li harekesi esre olduğu için buradaki l ince okunur. Lille diyeceğiz. Yine mukadder elif var. Bir elif miktarı uzatacağız ve meddi tabi var. Devam edelim. Elhamdülillahi Rabbi. Ra üstün olduğu için kalın oluyor. Burada şedde var. E, şeddeli harfi de Rabbi derken gördüğümüz yerde e, iki kural vardır. İdgam misleyn olabilir. Eğer bu harf mimse idgam misleyn mim ve nunsa da idgam misleyn malgunne olur. Mim ve nun dışında başka harfler gelseydi idgam misleyn bila gunne olarak geçecekti. Evet, tecvid kuralı olarak böyle oluyor. Rabbil a, lamın cezimi okunduğundan dolayı izhar-ı kameriye var yine. A, burada uzatma elifi var, gördüğünüz gibi harf met var. Bir elif miktarı uzattık. Sonra sebebi met olmadığı için, cezim ya da sükun olmadığı için bir elif miktarı meddi tabi olarak uzatıyoruz. Alemin, Rabbil alemin. Buradaki yaptığımız gibi üstün harekesi olduğu için, ayetin sonu olduğu için cezimli olarak duruyorum. Yani burada nok cezim varmış gibi. Alemin.
Diye medde arız olduğu için burada ne yaptık? Durduk. Devam edelim. Errahmanirrahim. Yine hükmü ra burada kalır. Rahme meddi tabi var. Mukadder elif var. Yine nirra elif lemra takısı var. Yine hükmü ra var. Ra kalın. Hayim. Yine e, uzatarak devam ediyoruz. Diğer burada olduğu gibi. Mimin normalde harekesi var e, ama e, ayet sonunda olduğumuz için medde arız oluyor. Rahim diye cezimliymiş gibi dur, durduk. Maliki yevmiddin. Burada harf met var. M diye bir elif uzattık. Meddi tabi var. Yevmiddin. Yine elif lem takısı var. Burada cezim olmadığı için idgamı şemsiye olarak geçiyor. Din diye nun cezimliymiş gibi durduğumuz için meddi arız oluyor yine. Dört elif miktarı ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyye şeddeli bir harf var. Mim ve nun dışında harf olduğu için idgam mislen, misleyn bila gunne oluyor. Ve iyye yine burada elif var. Harfi medden sonra, sebebi medden sonra herhangi bir hemze sükun gelmediği için bir elif miktarı yine uzatıyoruz. Ve iyyeke idgam misleyn mal gunne var. Yine nesta'in diye uzatıyoruz. Burada da yine medde arız var. Sükun arız olarak durduğumuz için dört elif miktarı olarak uzatıyoruz. Nesta'in. Şimdi bu iki ayeti birbirinden ayırmak için iki kelimeyi biraz vurgu tonlama yapmamız gerekiyor. Yani hem burayı iyyeke na'budu hem de nesta'in. Burayı ayırmak için vurgulama yapmamız gerekiyor. O da şu şekilde. İyyeke na'budu ve iyyeke nesta'in. Bu şekilde çok fazla sekte gibi durmuş gibi gözüktürmeden devam ediyorum. İhdine sıratal müstakim. İhdine sıra. Burada yine elif lam, elif lam takısı var. E, lam okunmadığından dolayı idgam misleyn var. Sıra yine hükmü ra. Ra burada üstün olduğu için kalın. Yine harfi met olduğu için, sebebi met gelmediği için sonrasında e, meddi tabi yapıyoruz. Uzatıyoruz bir elif miktarı. Sıratal Yine lam burada cezimli olduğu için, cezim okunduğu için e, izhar-ı kameriye olarak geçiyor. Müstakim. Yine harfi met var. Sükün arızı olarak durduğum için, med arızı olarak geçtiği için de e, cezimli gibi okuyoruz. Dört elif miktarı uzatarak duruyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir kelime telaffuzu var aslında. Onu da söyleyelim. Ee, burada ta harfi var. Kalın harflerden bir tanesi. Lem harfi var. Lem de ince. Şimdi kalın harften sonra ince bir harf cezimli olarak geçmek biraz e, uygulamalı olarak geçmek gerekiyor. Pratik olarak yapılması gerekiyor. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. E, lamı burada kalın göstermemek gerekiyor. Yani tal gibi değil. T'nın kalınlığını buna yansıtmamalıyız. Şöyle olacak. Sıratal sıratal müstakim. Tal diye yapmayacağız. Tal tal diye inceye geçeceğiz. Sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Sıra, ra hükmü ra. Yine e, harekesinden dolayı ra kalın oluyor. Harfi met var, çeken elif var. Bir elif miktarı uzattık. Sırate, sıratal diye yine burada ta'den L inceye geçiyorum. Burada da e, elif lem takısı durduğu için e, elif lem takısı olan kelimelerle bunu karıştırmıyoruz. Buradaki elif lem takısı gibi gördüğümüz e, burası harfler bu kelimenin kendi orijinalinde var. Orijinalinde olduğu için, daha doğrusu elif lem takısı olmadığı için idgam-ı şemsiye e, olarak değil, izhar-ı kalemiye olarak da aramayacağız. Elifle lem, lamın şeddesinden dolayı idgam isteği bila gunne olarak var burada. Ellezine, zi peltek. Ellezine, ellezine değil, ellezine peltek okuyoruz.
Yine şurada e, harfi met var. Harfi metten sonra sebebi met gelmediği için medi tabi yapıyoruz. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Ellezine zi uzattım. En'amte. Şimdi en tenvin ya da hani nun sakinden sonra boğaz harfleri yani ayn geldiği için ne yapıyoruz burada? İzhar yapıyoruz. Burada şu şekilde yapıyoruz. Nunda herhangi bir tutma ya da dönüştürme ya da idgam etme gibi bir durum yok. Nunu olduğu gibi okuyoruz. En amte, en amte. Ee, mimi sakini bu şekilde izhar olarak yapıyoruz. En'amte aleyhim gayri. Yine dudak izhar yapıyoruz burada. Mim cezimli ga gelmiş. Aleyhim gayri. Esra olduğu için hükmü ra. Ne yapıyoruz burada? Ra'yı e, hükmü ra olduğu için ince olarak okuyoruz. Ril mağdubi gayril mağdubi. Elif lam takısı var. E, laf cezimli olduğu için izhar-ı kameriye olarak geçiyor. Mağdubi. Burada harfi met var. Harfi metten sonra sebebi met gelmediği için meddi tabi oluyor. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Mağdubi. Aleyhimde yine mim sakinin dudak izharı var. Veleddal de burada elif lam takısı var. Ve lamın da cezimi olmadığı için idgam-ı şemsiye yine yapıyoruz. Veleddallin. Burada yine harfi met var. Elif bakın. Harfi metten sonraki e, hemen harfi sonraki harfi şedde ve sükun lazım olduğu için burada meddi lazım yapmamız gerekiyor. Yani harfi metten sonra sükun lazım geldiği için meddi lazım olur. dört elif miktarı uzatılarak burada bağlantı yapılır. Şu şekilde. Veleddallin. Evet, sükünü arız ile sükünü lam arasındaki fark şu. Burada geçirdiğimiz zaman buradaki e, sükun kaybolur. Burada nunun harekesi var. Ama sükünü lazım da geçsek de dursak da buradaki cezimi, sükunu telaffuz etmemiz gerekiyor. O yüzden buna sükünü lazım diyoruz. Diğerine de sükünü arız diyoruz. Ve burada da yine medde arız var. Cezimli olarak burada duruyoruz.
Ee, şurada da bir özellik söylüyor. Sıradallezine, yine buradaki muhtemel hatalardan birisi. T kalın, lam harfi ince olduğu için bağlantı yaparken T'nın kalınlığını e, lama aksettirmemem gerekiyor. Bu şekilde yapıyoruz. Sıradalle, dalle, sıradallezine şöyle okunabiliyor yanlışlıkla. Şu şekilde yapılabiliyor. Sıradalle diye okunabiliyor. Bu şekilde hatalar yanlış. Doğrusu sıradallezine diye okunuyor. Şimdi e, baştan sona örnek olarak bir okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Sadakallahul azim. Evet, destek olmak amaçlı olarak kanalımı takip ederseniz, gönderileri beğenirseniz çok sevinirim. Allah razı olsun hepinizden. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.